Ey bir giydiğini bir daha giymeyen zenginler! Ey paralar içinde yüzüp bir kıtanın bir günde doyabileceği bir parayı bir günde yiyen zenginler! Allahu Teala'ya bunun hesabını nasıl vereceksiniz? Dünyanın çeşitli coğrafyalarında bir lokma ekmeği dahi bulamayan o çocuklar yakanıza yapıştığı zaman ahirette Allahu Teala'ya bunun hesabını nasıl vereceksiniz? Allahu Teala zenginliği de fakirliği de imtihan diye verir kuluna. Siz o zenginliğin hesabını nasıl vereceksiniz? Ey bir kıyafetinin rengi diğerine uymuyor diye çeşitli çeşitli kıyafetleri evlerine dolduranlar, tek bir elbise ile hem kışı hem yazı geçiren o çocuklar ahirette yakanıza yapıştığı zaman ne yapacaksınız? O aldığınız kıyafetler fayda verecek mi size? Allahu Teala sizi zengin yaptıysa imtihan, fakir yaptıysa imtihandır. Ey ekmeği çöpe atanlar! Bir kuru ekmek dahi bulamayanlar var bu dünyada. Ahirette o israfın hesabını nasıl vereceksiniz Allahu Teala'ya? Ey kışın kar yağdığı zaman çocuğunu çocuğum eğlensin diye dışarı çıkaranlar, o çocuğun tabi eğlensin, o çocuğun tabi gülsün, bunu da yap, sıkıntı yok. Ama o çocuğun o karda oynarken aynı karda tir tir titreyen çocukları da gör. İmkanın nispetinde az olsa dahi ver. Allah için verilen hiçbir zaman boşa gitmez. Çocuğumun odasının rengini ben böyle yapayım diye sen bir çocuğun bir yıllık ihtiyacını bir odaya dökerken o çocuk senin ahirette yakana yapışır ve der ki sen benim hakkımı niye böyle yaptın? Başını sokacak bir çatısı dahi olmayan çocuklar varken sen bir odaya dünyalar kadar parayı yığamazsın sevgili kardeşim. Burada genelleme yapmıyorum. Burada tüm zenginleri veya tüm insanları, tüm müminleri böyledir diye sınıflandırmıyorum. Yani böyle değil mesele. Ama ekseriyet bu şekilde. O çocukları aç bırakan, o çocukları sömüren, o coğrafyaları sömürüp o çocukları aç bırakan, susuz bırakan, evsiz barksız bırakandan da soracak Allahu Teala. Ama onlara kör olan, onlara sağır olan biz Müslümanlardan da soracak Allahu Teala bunu.
Sanmayın ki aramızdaki mesafeler onlara karşı sorumluluğumuzu ortadan kaldırır. Sanmayın ki kıtalar arasındaki o farklılık bizi onlardan ayırır. Müminler tektir. Bunu asla unutmamamız lazım. Rabbim mümini korusun, Rabbim Müslümanları korusun, Rabbim bizlere birlik, beraberlik ve yardımlaşmayı nasip etsin. Amin.